Kerimcan Durmaz aç abi. Kerimcan o da mı şarkı çıkardı? Oğlum o şarkı yapıyor muydu ya? Kerimcan Durmaz. Peşimde mi? <laughs> Açma. Niye açmıyorum oğlum? Dur.
I am the scorpion whose stink will make you rich. Pay attention now, I'll teach you
Lan oğlum bu benim kafama benden çalmış. Nerede lan benim penti? Dur dur bir emoton niye alma bir be, dur bir ya. Al abicim. Konsept gene benden çalıntı. <laughs> Al abi biz bunu yaptık. Bunun klibi çekildi kardeşim. Ben sadece taşsızını yaptım yani. Taş yoktu o zamanlar.
have to be a bitch.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. İnmem o level'a çok yakın rap varım. Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp. Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister
Arkadaşlar evet bak. Evet evet. Tam olarak birinin yorumunu gördüm. İnanılmaz ön yargıyla yaklaşıyorsunuz gene. Bak şu an ben izlerken hiçbir şekilde hiçbir şey düşünmüyorum. Sadece buna klip ve bir parça olarak bakıyorum. Yani bizde böyle bir <laughs> linç etme şeyi var ya. Bir onu bir köşeye bırakın. Deneyelim abi bunu. Ben şu an tamamen bağımsız, objektif bir şekilde izliyorum şu an.
Sony'den bikini. Hesaplıyor kaç gecede bir iki. İlerliyor bir iki. Bir iki. Yapar birikim olmak ister Kylie Kim.
Sikeceğim ya, oynaşma ya.
Geziyorum elimde şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Bu kim lan?
Flaşlar hep peşimde.
Aa oymuş. <laughs> Pardon.
Peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde.
Yalnız çok iyi dans ediyor ha. Harbi çok iyi dans ediyor.
Peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde.
Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı. Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkan. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch you can sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bitch zorlama. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursan peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursan peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde.
Whatever. I'll call you later.
Bir şey söyleyeceğim. Kerimcan Durmaz Amerika'da mı yaşıyor? Tamam şimdi o zaman tamam klibi yorumlayın abi. Sizce bu nasıl bir klip? Bak. Sizce bu nasıl bir klip? Ya klibi bu arada yabancılar yapmış belli. Merak ediyorum. Klip normalde yabancı parçalar dinliyorsunuz. Yabancı klipler izliyorsunuz. Klip nasıl bir klip? Klip fena değil. Klip güzel, boş yapmayın. Klip çok kötü. sekiz dokuz puan vermiş klip. Kötü değil demiş biri.
Şimdi biri birkaç kişi şey diyor böyle benzer klip çok var. Mesela yollayın açalım. Bir kere şöyle söyleyeyim yani klip gayet güzel. Klip güzel abi yani klibe kötü diyemezsiniz. Çatır çatır e, izlettiriyor yani böyle bir alıyor renkler, dans edenler, ondan sonracığıma ritim. Klip güzel abi, bunu iğrenç diyemezsiniz bu klibe abi. Yani bu klibe iğrenç diyen adam neyi beğeniyor mesela? Defkhan mı? Ben şu an tamamen sizi analiz etmeye çalışıyorum. Siktir edin şu an. Yani ben sizi analiz etmeye çalışıyorum. Ayaz. Lan oğlum to- lan oradan oraya atlama amına koyayım. Milyonlarca klip var.